Sizlerle birlikte Red Ball 4'ün devamı çekiyorum. 4. aşamada kalmıştık Ay Savaşı'nda. Hemen hazırsanız başlıyorum. Şimdi dünyamız yuvarlak, mutluyuz ama bir kare baktık ki biz dünyayı yapamazsak işte ayı kare yaparız dedi ve biz de ayı düzeltmeye çalışıyoruz. Burada biz bir mavi portaldan çıktık ve amacımız buradaki sarı portala ulaşıp bir sonraki bölüme geçmek. Şimdi burada yeni bir kare daha geliyor. O kare elektrikli kare. Elektrikli karenin iki tane hakkı var ama biz onu öldürmüyoruz. O kendi ölüyor. O elektrikli olduğu için şöyle, yani o bizi gördüğünde böyle ses çıkaracak. O sesin en sonunda da elektrik çıkaracak. Ondan sonra bir tane daha aynısını yapacak ve elektrik kalmadığı için ölecek. Böyle. Böyle kablolar falan kopulmuş, ışıklar var. Bazı kablolar kopmamış, hala sağlam ama elektrik çarptırabiliyor. Bir sürü kare var. Şimdi de lazerler var ve uçan bir yer var. Hatta uydu çanakları bile koymuşlar. Aya çok yakışıyor. Ya burada kopmuş kablolar var. Işıklar, yine kopmuş kopmuş kablolar. Buradan atlaması biraz zor. Çünkü lazerleri değebilirsiniz. Şimdi burası çok tehlikeli bir yer. Kareyi burada öldüreceğiz. Değmeden. Bakın üçgenler geldi. Bu elektrik işareti, yani elektrik kesiyor. Bakın. Ve burada da uçan gibi, uçan yani hareket eden bir yer var. Burada böyle zıplıyorsunuz, o geliyor, sizi götürüyor.
Şimdi burası biraz tehlikeli. Burada da elektriği kesmek için böyle yapmalıyız. Biraz zor. Sonra çıkıyoruz ve bitiyor. Burada aşağı düşüyoruz. Madalyayı yükselttim. Daha düşüktü. Gümüş almıştım. Bakın burada elektrikli kare giriyor. Bakın. Böyle ölüyor. Siz ona hiç dokunmuyorsunuz. Sadece iki defa zıplamanız gerekiyor. O kadar. Ama ard arda değil. Onu ne zaman elektrik çıkartacağını bilmeniz lazım. Mesela böyle. Bakın elektrik çarpıyor. Canım dolsun, sizlerle buluşayım. Tamamdır arkadaşlar, canım doldu. Tekrar girdim. Dokunmamalısınız çünkü bunlar elektrikli. Işınları zaten. Şimdi bu saat işareti, yani zaman. Yani onu şu an çok kısa bir süreliğine kesti. Bakın geçtiğimiz gibi kapandı. Şimdi burada da zaman var. Şimdi bu elektriği kesiyor. Her zaman kesik oluyor. Burası eğlenceli bir kısım. Da bırakmamalısınız. Biraz gitmeniz lazım. Yoksa böyle oluyor. Yani birazcık bu sola basıyorsunuz. Ondan sonra bırakabilirsiniz. Giriyor. 53. Hareketli kareler diyorum ben bu bölüme. Çünkü hareketli zeminin üstünde hareketli kareler var ve burada elektrikli kareler daha çok. Yani burada da iki tane var aynı. Ama gittikçe böyle fazlalaşıyor.
Aşağı düştük. Düşüyoruz. O bizi tutmadı. Tutsaydı olmazdı. Canım tekrar da olsun sizlerle buluş. Tamamdır arkadaşlar, tekrar bölümü açtım. Düştük. Açtığım gibi düştük. Aslında bizi oradan nasıl gördü anlamadım. Zor yere yeniden geldik. Burası zor bir yer. Tutmuyorlar. Tutmaları lazım. Ha, geçtik. 54. bölümü pek sevmiyorum. 55'e bayılıyorum. Şimdi 3 tane zamanlayıcı var. Düştük. Bakın yazı geldi. Şimdi burada tekrar checkpoint alıyoruz. Pardon, zıplamayı unuttum. 55'e bayılıyorum demiştim. Çok güzel bir bölüm. İyi ki böyle zevkli bir bölüm yapmışlar. Red Ball'un yapımcıları izliyorsa onlara teşekkür ediyorum. Yıldız kaldı.
Diye bakın bu yer çekimlerini gösteriyor. Burası böyle. Bizim buraya çık geçmemiz lazım. Buradan bunu alacağız. Normal yer çekimi. Da yıldız kaldı. Buradan devam. Tekrar yapıyoruz. Bakın. Buradan daha kolay olacak. Şimdi buradan oraya geçmemeliyiz. Çünkü burada yıldızlar var. Tutunmadı. Canım tekrar da olsun sizlerle buluş. Tamamdır. Tekrar açtım. 58. 60'ta bitiyor. Pardon, 65'te bitiyor sanırım. Normalde 60'ta bitmesi lazım. Evet, 60'ta bitiyor. Bakın uydu çanağı. Uy. Şimdi burada kandırmacalar başlıyor. Sakın bu yer çekimine değmeyin. Değerseniz aşağı uçarsınız. Kandırmaca olarak koymuş. Yukarıda da bir tane var. Bir tane de uydu çanağı. Bakın bunu da almıyorsunuz. Üstünden geçiyorsunuz. 59 zor bir bölüm. Bunu yapmak biraz zor. Ama yapımını, yani çözümünü biliyorum.
Tam böyle değildi ama yani işe görür mü bilmiyorum. Bunu ben en baştan yapayım en iyisi. Tamamdır. Açtım. Orasını yapmak için, pardon, yanlışlıkla indim. Da oraya gidiyor. Oraya gitmemeli. İşte oraya gitmemesi lazım. Oraya giderse olmuyor. O zaman oraya giderse tek şansımız yani orası olmuyorsa hep yukarı çıkıyorsa o zaman yukarı çıksın yani. Yukarıda bile durmuyor. Orası orada dursa bile olur. Tamamdır. Burası aynı. Boss son bölüm. Bu sefer gözlüklü. Gözlü sarı olunca vurmalıyız. Zaten o zaman yoruluyor. Şimdi gidiyor. Lazer gelecek burada bakın. Çok daracık bir yer bırakıyor. Ondan sonra gidiyorlar. Diğer çekim burada sürekli değişiyor. Şimdi burada sürekli değişen bir yer çekimi olacak. Bunun için burada canı kolay bitebilir.
Bizim de bir canımız kaldı, onun da bir canı kaldı. Canım da olsun, sizlerle buluşayım. Evet arkadaşlar, tekrar bölümü açtım. Gidiyor. Lazer geliyor. Tam orta burası. Burada durursanız hiçbir şey olmaz. Tam buraya kadar kapanıyor. Burası en güvenli nokta. Yani yukarıdaki altı canın tam ortası oyunun ortası oluyor. Böyle. Böyle biraz zor. İkimizin de bir canı kaldı. Bizi öldürdü yine. Zıpla tuşuna basmanıza aslında pek gerek yok kalmıyor. Çünkü sürekli yer çekimi değişiyor. Burası zor bir bölüm. Son canımız. Bitti. Şimdi aydaki deliklerden kareler fışkırıyor ve ay yuvarlak oluyor. Bu bölümde bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.